Türk-Alman Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Lisans Programı 2016-2017 güz döneminde öğrenci almaya başlayacaktır. Öğrencilerimiz ilk senelerinde hazırlık sınıflarında Almanca öğreneceklerdir. TAÜ Bilgisayar Mühendisliği Lisans Programı'nı Berlin Teknik Üniversitesi'ndeki ortaklarımızla birlikte hazırladık. Program hazırlanırken İstanbul'da ve Berlin'de çalışma toplantıları düzenledik. Türkiye'deki ve Almanya'daki benzer lisans programlarını inceledik. Türkiye'deki endüstrinin talep analizini yaptık ve böylece programımızın ağırlık noktalarının ne olması gerektiğine karar verdik. Öğrenciler öğrenimlerinin ilk iki senesinde zorunlu derslerini aldıktan sonra kalan dönemlerde seçmeli derslerin ağırlığı artmaktadır. Programda oldukça zengin bir seçmeli ders havuzu oluşturduk. Öğrenciler 4 farklı seçmeli ders grubundan alacakları dersleri kombine edebileceklerdir. Bu grupları şöyle tanımlayabiliriz. İlk grup donanım ve endüstriyel sistemler. Bu grupta robotik, süreç otomasyonu, üretim teknolojileri gibi dersler bulunmakta. Diğer bir grup bilgisayar bilimi teorisi ders grubu. Bu grupta otomatik kanıtlama, kriptoloji, klasik olmayan mantık teorileri, bilgi gösterimi ve otomatik çıkarım gibi dersler mevcut. Bilişim uygulamaları seçmeli ders havuzunda bilgisayar grafiği, büyük veri, bulut bilişim, doğal dil işleme, örüntü tanıma gibi dersler bulunmakta. Son seçmeli ders havuzumuz işletme yönetimi ve enformatiği grubunda ise süreç yönetimi, veri ambarları ve iş zekası, e-iş, dijital pazarlama gibi dersler bulunmakta. Öğrenciler ileride ulaşmak istedikleri kariyer hedeflerine göre danışmanlarının da yardımıyla bu ders gruplarından seçtikleri derslerle kendi öğrenim planlarını oluşturabileceklerdir. Türk-Alman Üniversitesi'nde akademik işleyiş ve dersler fakülte ve bölüm düzeyinde Alman üniversitelerinin ortaklığıyla yürütülmektedir. Bilgisayar Mühendisliği Lisans Programı Berlin Teknik Üniversitesi ortaklığıyla yürütülmektedir. Alman ortaklarımız hem akademik karar verme süreçlerinde dahil olmakta hem de asgari %30 oranında derslerin verilmesinde katkı sağlamaktadırlar. Bilgisayar Mühendisliği Lisans Programı'nda öğrencilere uzun dönem staj imkanı tanımaktayız. Öğrenciler normal eğitim sürelerini uzatmadan bir dönemi kapsayan uzun süreli stajlar yapabileceklerdir. Bu bizim Almanya'da çok iyi tanıdığımız bir uygulama. Uzun süreli stajlarda öğrenciler maaş alabilmekte ve staj dönemlerinde başka dersleri olmadığı için stajlarını dünyanın herhangi bir yerinde gerçekleştirebilmektedirler.